Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün
Şu anda Kayapa Yerle Kep ocak başındayız. Şu anda bizim bir hemşerimiz bu o Kayapa'da kebapçı dükkanı açmış. Biz ona misafir olarak gelmişiz. Şu anda çok hoşuna güzel her türlü kebabımız hazırdadır. Ve bizim servis olayımız da var. Her yere gönderebiliriz Kayapa'da. Yemeğimizi yedik. Bizim hemşerimizin lokantasındayız. Bu yerle kebap salonu. Şu anda biz yemeklerimizi yedik, işimiz bitti. Ama çok güzel karnımızı doyurduk. Urfa lezzeti şu anda buradadır. Kayapa'da. Buna ne zaman isteyen gelmek istiyorsa bizim hemşerimiz Kayapa'ya bekliyoruz. Yemekten sonra çayınız da bizdendir.
Uygun fiyat.
Bizim yerleme ocağımız açılmıştır. Şanlıurfalıları bekleriz. Ve bütün halkı halkı bekleriz.
Buyur baba, bu da ikram. Bu da ikram.
Bu da bizim şu anda kebapımızı yedik. Yola çıkıyoruz.
Soğanların
Ak- akşamlı, akşam üzeri güneşin böyle batışını, manzarayı seyretmek şeklinde.
dürümlerin içindeki